Evet, bugünkü konumuz çemberde açı. Önce çemberin tanımıyla başlayalım. Sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember denir. Şimdi sabit nokta, O'yu sabit aldığımda bakın eşit uzaklıktaki. Her biri iki birim uzaklıkta, iki birim uzaklıkta. Bu noktaları birleştirdiğimde işte oluşan şekle çember diyorum. Peki bu sabit noktaya ben ne diyorum? Çemberin merkezi diyorum. Peki eşit uzaklık denen, yani tanımdaki bu eşit uzaklık da nedir? Çemberin yarıçapıdır. Peki çemberle ilgili bazı kavramları da görelim. Ondan sonra açıyla ilgili olan kısımlara geçelim. Teğet, çemberi bir noktada kesen doğrulara teğet diyorum. Örnek gösterecek olursak şu şekilde. Bakın çemberle bir tek ortak noktası varsa buna ben ne diyorum? Teğet. Kiriş ise çemberi iki noktada kesiyorsa. Yani şu şekilde. Buna da ne diyorum? Kiriş. Peki çap aslında merkezden geçen kiriştir. Yani şöyle şu şuradan gösterebilirim. Şuna da ben ne diyorum? Çap diyorum. Merkez aslında buralar nedir? Her biri R R'dir. Çap diğer taraftan da nedir? iki R'dir. Yani yarıçapın iki katıdır diyebilirim. Gelelim açı çeşitlerine. Merkez açı. Merkez açı köşesi çemberin merkezinde olan açıdır. Yani bakın burada O A ile O B, A O B açısını oluşturuyor ve bu köşe nerede? Merkezde. Bu açıya ben merkez açı diyorum. Peki merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Şimdi ben bu kolları uzattığımda ikisi de çemberle kesişiyor ve bir yay sınırlıyor değil mi? Şuradaki gördüğümüz yay, yayın ölçüsü merkez açının ölçüsüne eşit. Yani yaya alfa dersem merkez açısı da nedir? Alfadır. Peki çevre açıya gelelim. Köşesi çemberin üzerinde. Bakın A C B açısı köşesi nerede? Çemberin üzerinde. Peki çevre açıyı nasıl buluyorum? Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Şimdi gördüğü yay nasıl? Açının kollarını uzatıyorum. Kolunu uzattım. Bakın çemberle kesiştiler. Bir yay sınırladı burada.
Buraya alfa dersem açım ne olacak? Yay alfa ise çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısı. Açı alfa ise burası ne olacak? Alfa bölü iki olacak. Örnekle devam edelim. Şimdi O çemberin merkezi. Bakıyorum B O C açısı doksan derece. Şimdi O çemberin merkezi ise buradaki kolları uzattım. Merkez açı olduğu için gördüğü yay nedir? doksan derecedir. Peki bana sorulan şey ne? Alfa, yani B A C açısı. Bakın kolumu uzattım, kolumu uzattım. Burada çember açının çemberi sınırladığı yay doksan derece. Çevre açının ölçüsü neydi? Gördüğü yayın yarısıydı. Buradan da kaç derece olur? kırk beş derece olur. Diğer bir örneğimiz yine O çemberin merkezi, yani merkezse burası A O C açısı, bakın merkez açı oluyor. Gördüğü yay, sınırlandırdığım yay neydi? Merkez açı gördüğü yaya eşitti. Yani açı yüz altmış ise gördüğü yay da nedir? yüz altmış derecedir. Çemberin tamamı, peki çemberin tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmıştan yüz altmışı çıkarttığımda ne buluyorum? iki yüz. Neresi iki yüz derece? Şu kısım. Yeşille gösterdiğim kısım. Tamamı iki yüz derece. Peki bu nereye denk geliyor? Bakın A B C açısına değil mi? Kollarıyla sınırlandırdığı yay iki yüz derece. Çevre açı neye eşitti? Gördüğü yayın yarısına eşitti. Buradan benim alfam yüz derece oluyor. Örneklerimize devam edelim. O çemberin merkezi A C B açısını soruyor. A C B. Burada A C B nedir? Çevre açıdır değil mi şurası? Sınırlandırdığı yayıma bakıyorum. Şimdi yayla ilgili bir bilgi yok. Yayın kaç derece olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Fakat bulabilir miyim? Bulurum değil mi? Merkez vermiş. Bakın merkezden geçen kirişe ne diyorduk biz? Çap diyorduk. Çap sonuçta çemberi iki eş parçaya ayırır. Çemberin tamamı üç yüz altmış olduğuna göre üç yüz altmış dereceyi ikiye böldüğümde nedir? Aslında burası yüz seksen derecedir. Peki çevre açı gördüğü yay yüz seksen derece. O zaman yüz seksen bölü ikiden ne buluyorum alfayı? doksan derece buluyorum. Buradan bir genellemeye gidebilirim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir diyebilirim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Yani bu illa burada olması gerekmiyor. Şu şekilde yaptığımda da nedir? Çapı gördüğü için bakın buradaki açı doksan derecedir. Veya şöyle yaptım, çapı görüyor, doksan derecedir. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Başka bir örneğimize devam edelim.
Şimdi A C D, A C D açısı kırk derece. Şimdi e, A C D'nin köşesi nerede? Çemberin üzerinde değil mi? Bu bir çevre açı. Kollarımı uzattığımda sınırladığı yay kaç derece olacak? Şimdi çevre açı yayın yarısıydı. O zaman buradaki yayım ne olur benim? seksen derece olur değil mi? Veya işte kırk eşittir. Buraya x dersem gördüğü yayın yarısıydı. X buradan ne oluyor? seksen derece. Peki bana nereyi soruyor? D B A'yı. D B A da yine bir çevre açı mı? Gördüğü yaya bakıyorum. seksen derece. O zaman yine nedir? seksen bölü ikiden kırktır. Bu soruda şu notumu yazabilirim. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir. Aynı yayı gören çevre açılar eşittir diyelim. Evet, geçiyorum. Üçüncü açımız teğet kiriş açı. Şimdi teğet kiriş ne demek? Açıyı oluşturan kollardan biri çembere teğet, diğeri ne olacak? Çemberin kirişi olacak. Burada bir açı oluşuyor. Bu açı tıpkı çevre açıda olduğu gibi yani bir yay sınırlandırıyor değil mi? Bakın açının başlangıcından gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Nereye kadar? Açının koluyla karşılaştığım yere kadar. Yani burada bir yay sınırlandırdı. Teğet kiriş açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Yani burası alfa ise o zaman gördüğüm yay ne olacak? iki alfa olacak. Yayın yarısı teğet kiriş açı olmuş oluyor. Örneğimize bakalım. B D doğrusu B noktasında çembere teğet. Yani burada bir teğet var. A C ile B C eşit ve A B yayı. Şuradaki yay yüz derece. C B D, C B D yani buradaki teğet kiriş açıyı soruyor aslında bize. Şimdi şöyle yüz dereceden bana verilenden yola çıkayım. yüz derecelik yayı aslında neresi görüyor? Burada C açısı görüyor değil mi? Yani şöyle kollarımı şu şekilde uzatırsam sınırladığı yay yüz ise açının kendisi nedir? ellidir. Peki burada ne var? A C B üçgeni ikizkenar üçgen. Tam bu ikizkenarların, ikizlerin birleştiği yer elli derece. Yani burası nedir? Tepedir. Diğer iki açı birbirine eşittir. yüz seksenden elliyi çıkartıyorum. yüz otuz, ikiye böldüm. Ne yapacaklar? altmış beş, altmış beş bölüşecekler. Peki hala yaya doğru gelemedim. Oraya doğru gelmeye çalışıyorum. Şuradaki altmış beşten yola çıkayım.
Kollarım sınırladığı yay yüz otuz mudur? Burası yüz otuz sa alfada ne olacak? Yine yüz otuz bölü ikiden altmış beş olacak. Burada da şu notu düşebilirim. Ne yaptık aslında? Aynı yayı gören teğet kiriş açıyla çevre açı birbirine eşit. Aynı yayı gören teğet kiriş ve çevre açı eşittir. Başka bir örneğim. A B C, yani şuradaki açıyı soruyor bana. Yine o çemberin merkezi. Merkezden geçen kiriş neydi? Çaptı. Çemberi ne yapacak? İki eş parçaya bölecek. Yani şuralar yüz seksen derece, yüz seksen derece şeklinde iki eş parçaya böldü. Peki A B C burada teğet kiriş açı sınırlandırdığı yay yüz seksen derece değil mi? Yani şuraya alfa dersem yüz seksen bölü ikiden nedir? doksan derecedir. Burada da şu notu düşebilirim. Teğet ile yarıçap veya çap da diyebilirsiniz. Dik kesişirler. Teğet ile bakın şu yarıçap, teğet ile yarıçap her zaman diktir. Geçelim başka bir örneğimize. Şimdi burada da tersi bir durum söz konusu sanki. A B yayını vermiş bana yetmiş derece. Şimdi burada bir teğet var, bir doksanlık var. Ne demiştik az önceki notumuzda? Teğet ile yarıçap dik kesişiyordu. O zaman şurası merkezden geçmek zorunda. Yani yarıçap zaten vermiştim. Bakın bunlar da birbirine eşit olduğuna göre şu E noktası benim merkezim olmak zorunda. Bu durumda şimdi şurası e, merkez açı değil mi? Merkez açı ise gördüğü yay yetmiş ise burası da nedir? yetmiştir. Aynı şeyi buradan yaparsam burası yetmiş ise burası ne olacak? yüz on. Peki şimdi e, burası merkez, burası çapsa A E, A C çapsa B D de çaptır. Yani yarıçap eşitliğini kullanırsam şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. yüz seksenden yüz onu çıkarttım. yetmiş ikiye böldüğümde şuralar nedir? otuz beş, otuz beştir. Peki alfaya doğru geçiyorum. Burası doksan ise burası doksan olmak zorunda değil mi? Bu doğru açı olduğu için yüz seksene tamamlar. Yani otuz beş artı alfa doksan derece ise alfayı ne buluyorum? elli beş derece bulurum. Peki başka bir yoldan çözebilir miyim bunu? Yani üçgenlerden değil de konumuz hazır e, çemberse çemberden çözebilir miyim? Çemberden de çözebilirim. Çemberden çözelim bir de ikinci yol olarak. Şimdi burası yetmiş ise şuradaki burası çaptır demiştik. Şu gördüğü yay nedir? yüz on derecedir.
E, teğet kiriş açı olduğuna göre bu. Pardon, teğet kiriş açı olduğuna göre alfa yüz on bölü ikiden elli beş derece bulurum yine. Dördüncü açı çeşitimiz iç açı. Burada e, merkez açı da çemberin içerisindeydi ama bu merkezin dışında herhangi bir yerde oluşan, yani açının köşesi çemberin iç bölgesinde herhangi bir noktadadır. Bu durumda nasıl buluyorum? İç açısı, iç açının ölçüsü gördüğü yayların toplamının yarısı. Şimdi bakın şurada bir yay görüyor. Bu yaya x dersem, kolları uzattığımda alfa esasının ters açıdan burası da alfadır. Burada da bir yay görüyor. İki tane yay görüyor burada. Demek ki alfa ne? Bu gördüğü yayların toplamının yarısı. Evet, örneğimize bakalım. A C D yirmi beş derece. Şimdi artık öğrendik iyice. Burası nedir? Çevre açıdır değil mi? Kollarımı uzatıyorum. Demek ki gördüğüm yay ne olacak? Şurada gördüğüm yay elli olacak. B C yayı otuz dereceymiş. Hani şuradaki yay da otuz derece. Şimdi alfayı soruyor. Bakın alfa üst tarafta elliyi görüyor. Alt tarafta neyi görüyor? otuzu görüyor. Demek ki gördüğü yayların toplamının yarısı seksen bölü ikiden ne buluyorum alfayı? kırk derece. Beşinci açım dış açı. Burada açının köşesi çemberin dışında. Yine dış açı, bakın açıyı kollarını uzattığımda, açının kollarını uzattığımda çember üstünde iki farklı yay görüyor. Bir burada, bir burada. Şimdi ne diyor? Dış açının ölçüsü gördüğü yayların farkının yarısı. Tabii ki büyükten küçük olanı çıkartacağım. Alfa ne olacak? X eksi y bölü iki. Dışarıda ise çıkartıyorum, dışlıyorum. İçeride ise topluyorum. İç açıyla dış açıyı karıştırmama adına. Şimdi bakalım A E yayı yüz yirmi. B D yayı elli. Bana alfayı soruyor. yüz yirmi eksi elli bölü ikiden ne geldi açı? otuz beş derece geldi. Örneğimizde devam ediyoruz. A ve C teğet değme noktaları, A C yayı iki yüz elli derece ise A B C açısını soruyor. A C yayı dediğimiz yer neresi bir gösterelim. Şurası iki yüz elli derece. Çemberin tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkartıyorum. Ne buluyorum? Diğer tarafı da, şu kısmı da yüz on buluyorum. Peki alfa burada dış açı, bana bunu soruyor. Ne yapıyorduk? iki yüz elli eksi yüz on bölü iki.
yüz kırk bölü ikiden ne buldum alfa açımı? yetmiş. Şimdi burada fark etmemiz gereken bir durum söz konusu. Notlarımızı o yüzden çizdik buraya. Şimdi bakın kollarım teğet. Dış açı ama burada kollar çembere ne? Teğet. Eğer kollar çembere teğetse açı ile bu ilk gördüğü yayın toplamı yüz seksen oluyor. Hemen şuraya yazalım. Bakın kollar teğet, açı ve ilk gördüğü yayın toplamı yüz seksen. Bu ne zaman geçerliydi? Kolların ikisi de teğetse. Buna baktığımda bu da çap değil mi? Yani merkezden geçiyor. Diğeri de ne? Teğet. Yani aslında şunun yarısı söz konusu, yarısı durumu söz konusu. Alfa artı beta buradan nedir? doksan derecedir. Evet. Yine A ve C noktalarında çembere teğet kırk derece A D C açısını soruyor. Şimdi burası bakın kol teğet, kol teğet. O zaman şu gördüğü yay kaç derecedir? Açı kırk ise gördüğü yay yüz kırktır. Diğer tarafa bakan yay ne olacak o zaman? üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartırsam iki yüz yirmi. Şu gördüğümüz yay da iki yüz yirmi olacak. Bu nereyi görüyor? Alfayı. Alfa o zaman neye eşit? Çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısından yüz on derecedir. Diğer bir örneğimiz. Şimdi bakın bir yine A, C, E noktaları teğet değme noktaları A F E açısını soruyor. E D C açısına baktığımda kol teğet kol teğet elli ise nedir burası? yüz seksene tamamlayacak. yüz otuz. Yine kol teğet kol teğet doksan sa şuradan yüz seksene tamamlayacağım. doksan. doksan yüz otuz iki yüz yirmi yapıyor. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkartırsam şuradaki görülen yay da yüz kırk derece. Burası yüz kırk sa bakın alfa çevre açı yüz kırkı görüyor değil mi? yüz kırk bölü ikiden de alfayı ne buluyorum? yetmiş. Peki ben bunu başka yoldan çözebilir miydim? Başka yoldan da şu şekilde hani bir üçgene tamamlayasımız geliyor değil mi şekli? Üçgene tamamlayarak da yapabilirim. Uzattım, uzattım. Burada bir üçgen oluşturdum. doksan, elli ise buraya ne kalıyor? kırk. Burası kırk ise gördüğü yay yüz kırk. yüz kırk ise bakın çevre açı yüz kırklık yayı görüyor. Yine yüz kırk bölü ikiden yetmiş diye de yapabilirsiniz. Bu da ikinci yol.
Evet. Devam edelim. Şimdi kırk sa A B F açısı kırk. Gördüğü yay o zaman ne olacak? seksen. Yine yirmi çevre açı gördüğü yay ne oldu? kırk. Alfa çevre açı gördüğü yay ne olacak? iki alfa. Peki burada bakın yirmi beş bir dış açı. Şurada iki alfayı görüyor. Burada yüz yirmiyi görüyor değil mi? yirmi beş eşittir yüz yirmi eksi iki alfa bölü iki. Ne gelecek buradan? elli eşittir yüz yirmi eksi iki alfa. iki alfa yüz yirmi eksi elliden yetmiş. Alfa ne geldi? otuz beş. Diğer örneğimiz. Şimdi bakalım. A B C B T D M noktası B C ile A B eşit. iki yüz on vermiş. Nereyi? D A E'yi. Şuradaki yayım iki yüz on. Peki burada bir ikizkenar üçgen var değil mi? Burası alfa ise burası da nedir? Alfadır. Peki alfa burada ne oldu? Çevre açı oldu değil mi? Açım alfa ise gördüğü yay iki alfa. Başka ne yapabilirim? Bakın burada ikizkenar üçgen ve şurada bir teğet kiriş açım var aslında çemberden. Burası aynı zamanda nedir? Üçgenin dış açısıdır. Üçgende dış açı neydi? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Yani alfa artı alfadan burası iki alfa. Peki açım iki alfa ise gördüğü yay ne olacak? Yani şurası değil mi? Gördüğü yay iki katı dört alfa olacak. Şimdi bakın çemberin tamamını açısal olarak tamamladım. iki alfa, dört alfa, altı alfa artı iki yüz on neye eşit? üç yüz altmış dereceye eşit değil mi? altı alfa buradan ne olur? yüz elli derece olur. Alfa buradan ne olacak o zaman? yirmi beş derece olur. Her iki tarafı altıya bölersem. Üçüncü örneğimiz. Bakalım buna da altmış beş derece. Neresi çevre açı? Çevre açı altmış beş ise burası ne olacak? İki katı yüz otuz olacak. Şimdi kollarım teğet değil mi? D ve B teğet D M noktaları diyor. Teğet teğet ise yüz otuz ile alfanın toplamı yüz seksene eşit. Alfa buradan ne gelir? elli.
Evet. Aslında bunu çemberde uzunlukta da verebiliriz ama açı olarak değerlendirdiğim için kirişler dörtgenini de burada konunun son kısmında vermek istedim. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani burada nedir? X artı Z, Y artı T. Neye eşit? yüz seksen dereceye. Neden? Bakın Y'nin gördüğü yay ve T'nin gördüğü yay üç yüz altmışa tamamlıyor değil mi? Çevre açı neydi? Gördüğü yayın yarısıydı. Yani üç yüz altmış bölü ikiden yüz seksen gelmiş oluyor. Şimdi örneğimize bakalım. A B C bir üçgen, alfayı sormuş. Burada bakın A B C üçgense yetmiş beş artı otuz beşten ne gelecek? yüz on geldi. O zaman üçüncü açım, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre üçüncü açım ne? yetmiş. Peki e, alfaya nereden geçeceğim? Ya da ben bunun kirişler dörtgeni olduğunu nasıl anlıyorum? Kirişler dörtgeni olduğunu şurada bakın A D E B dörtgeni var değil mi? Hepsi, bütün köşeler çemberin üzerindeyse ben bunu aslında kirişler dörtgeni diyorum. Burada da bütün köşeler A, B, E, D dörtgeninde çemberin üstünde olduğu için bu dörtgen kirişler dörtgenidir. Ve neydi? Karşılıklı açıların toplamı yüz seksendi. Yani alfa buradan ne geliyor? yüz on derece geliyor.